Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BULLS girişim sermayesi yatırım ortaklığı ile ilgili önümüzdeki hafta talep toplama olacak. Talep toplamanın bir tanesi bu hafta olacak, Cuma günü. Diğer gün on yedisi ise bir sonraki haftaya sarkıyor. Pazartesi gününe sarkıyor. Gördüğünüz gibi talep toplama süresi sadece iki gün şeklinde olacak. on dört Şubat ve on yedi Şubat. Şu şekilde takvimden de göstermek istiyorum. on dört Şubat Cuma günü bu hafta içerisinde, on yedi Şubat'ta önümüzdeki haftaya bir günlük sarkma oluyor. Burada iki günlük süreyi kapsayacak şekilde bir talep toplama olacak. E, yatırımcılara da buradan kesinlikle uyarımızı yapalım. Baktığımızda e, BULLS girişim sermayesi yatırım ortak internet sitesinde, sitesinde sanırım e, bir sıkıntı var. E, tabii ki burada bir, bu bir girişim sermayesi, girişim sermayesi yatırım ortaklığı. Girişim sermayesi yatırım ortaklığı olduğu için genelde katılım endeksine de uygun olmaz zaten. Bunun sebebi şirketin burada yatırım yaptığı şirketlerin tamamının katılım endeksine uygun olması gerekiyor. Şöyle isterseniz beraber bir bakalım. BULLS girişim sermayesi yatırım ortaklığını katılım endeksine uygun mu değil mi? Şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirlerinin oranı yüzde on altı buçuk. Peki şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan varlıklarının oranı yüzde doksan beş. Zaten burası otomatikmen altıncı maddeden dolayı otomatik olarak elendi. E, şirket hiçbir şekilde katılım endeksine uygun olamıyor maalesef. BULLS girişim sermayesi yatırım ortaklığı ne iş yapıyor? Genelde e, startup şirketlerine yatırım yapan ya da daha büyük şirketlere yatırım yapan bir firma arkadaşlar. BULLS yatırım ortaklığının bir şirketi. BULLS yatırım ortaklığının sahibi de daha önceden biliyorsunuz e, S P K'da çalışmış bir birey ve kendi yatırım ortaklığını kuruyor. Daha sonra da BULLS girişim sermayesi yatırım ortaklığı şirketlerini kuruyorlar. Burada şirketin yatırım yaptığı yaklaşık on iki tane şirket var. iki bin yirmi bir yılında üç tane şirkete, iki bin yirmi iki yılında e, düzeltiyorum, iki bin yirmi iki yılında üç tane, iki bin yirmi üç yılında altı tane, iki bin yirmi dört yılında ise yaklaşık on iki tane şirkete bir yatırım yapmışlar. Bunlar içerisinde halka açık olan Onkösem Sağlık Hizmetleri şirketi de var. Bir, e, sanırım bir tane bir de Binbin'e e, ortaklar. Zaten Binbin'e ortak olmalarının sebebini şu şekilde açıklayabilirim. Binbin'in halka arz Halka arzını gerçekleştiren zaten Bulls Yatırım Ortaklığı'ydı. Burada da Bulls girişim sermayesi büyük ihtimal buradan bir pay aldı. Bundan dolayı da şirkette kendi girişim sermayesi yatırım ortaklığının yatırım yaptığı bir şirket olarak karşımıza çıktı. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Önümüzdeki hafta ve bu hafta itibariyle talep toplama devam edecek. Tabii ki S P K'dan gelen bir açıklama var. E, Halka arzlarda bir frenleme yapmak istiyor. Frene basmak istiyorlar. Burada daha e, ince eleyip sık dokumak yerine halka arzlarda bir belli bir süreliğine halka arzları kesecekler mi? Yoksa halka arz sayısında bir düşüş mü yapacaklar? Her hafta üç tane, iki tane, dört tane halka arz yerine bir taneye mi düşürecekler? Ya da iki haftada bir taneye mi düşürecekler? Ya da e, işte üç hafta, dört hafta, belki iki ay boyunca halka arz onaylanmayacak mı? Onu hep beraber takip edeceğiz. Zaten bununla ilgili açıklamayı da e, biz e, video olarak kanalımıza attık. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.